Bastı.
Hepinize selam olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımı trolleyeceğiz. Hileli WoW'da. Hilemizi açalım. Arkadaşlar o görmeden. <laughs> Aha, başlasın.
Oğlum sen çok kolaysın lan. Alırım seni. Saniyem sürmezsin.
Aynen aynen. Aa,
Oo.
aa, ne oldu?
<laughs> Oğlum o ne?
Boş ver. Gösteriyor musun?
Bak.
Ebu Gia Dagi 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 Dagi
Hmm. Oğlum bu ne? Daha zıplama ölüyor.
Azici Gabay. Oh, au. Bak sana üç S atayım mı?
Yapamam.
Yaparım ki.
Bak.
Azici yapamam. Ha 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 ne hilesi kanka ya?
Oğlum sen iyi demişsin. Bu ne lan? Nasıl lan? Duvar yedim az önce ben.
Oo!
Ne oluyor lan?
üç S.
Lan kafamı kaldırmadım kafamı.
Aa. Evet.
Sen beni vurma ihtimalin yok. Bakmıyorum bile.
Vururum ki, vururum mu? <laughs> Hadi. Göster oğlum.
Hile olduğunu belli. Sen hilesin.
Yine falan değilim kardeşim.
Hile nerede lan?
Bu oyunun bu doğal oluşu oğlum bu. Ben sıçıyorum baba. O, o.
Oo, wo, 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 wo.
Oo, bu bu bu.
Ne? Ne? Gel. Rasta.
Hadi ben e-sporcuyum.
Rasta.
<laughs>
Bakmıyorum ki sen nasıl vuruyorsun oradan birader?
Kanka görüz, gözüküyorsun ya, reisi bakından gözüküyorsun kanka.
H S yedin. Öl bir zahmet. Kaç H S yedin?
<laughs>
Sen neredesin ya? Nasıl vuruyorsun? Sen yerin altında.
Hile falan yok kardeşim burada.
Bana mı öyle geldi? Bana mı öyle geldi?
Kanka senin oyun bozuk ya. Kanka senin oyun bozuk, git telefonu yaptır ya.
Bakmıyorum bir dakika, sen bakmıyorum. Ölmemem lazım. Şu o elindeki ne?
<laughs>
Lan. Isınlanıyorsun oğlum.
Ya oğlum ne ışınlanması lan oğlum, bu doğa gücü oğlum.
Ebesinin ki roket atar da mı doğa gücü?
Doğa gücü kardeşim, bu WoW'un oluşu böyle oğlum.
Ya oha ama ya. Sende kesin bir şey var.
Ne kanka ya? Ah ah ah. Gülüyorum size. Neredesin? La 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 la. La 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 la.
Bu ne oğlum? Lan nereden yiyorum ben? Eve girdim hala yiyorum. Ya yürü git, ben çıkıyorum.
Hadi hadi üç S hadi. Oo! Arka adam oyundan çıktı. Hadi eyvallah.